Şimdi haram neye benzer biliyor musun? Zehire benzer. Haram neyi zehirler? İmanı zehirler. İman neye benzer? İman bir evdeki misafire benzer. Evdeki misafiri zehirlersen ne yapar? Ona eziyet etmiş olursun, zulmetmiş, bir an önce oradan kaçıp gitmeye çalışır. Zehirlediğin ve zulmettiğin bir iman da ne yapmaya çalışır? Bir an önce senden kurtulup gitmeye çalışır yani. Ve bu adam öldüğünde işte diyorum ya hep, benim imanım yok muymuş ya diyecek. Ben Müslüman değil miymiş? Allah muhafaza. E sen bu imana bir zulüm eder, iki zulmeder, bir zehirler, iki zehirler, en sonu onu öldürürsün yani. Haram böyle. Yani bir bardak temiz bir süt var. Haram işliyorsun, yalan söylüyorsun mesela sen. Küçük, sana göre küçük. Ama Peygamberimiz öyle diyor sallallahu aleyhi ve sellem. Yalan söyleyen bizden değildir diyor. Benim ümmetim yalan söylemez diyor. Aldatan bizden değil. Bak o yalan senin o bir bardak şifalı temiz bembeyaz sütün ne yaptı? Zehir etti, mındar etti yani, bozdu. Onun az olmasının bir şey yok yani. O az da çoğu ne yapıyor? Mındar ediyor. Çoğa hükmediyor az yani. Allah muhafaza. Onun için ne yapacaksın? Allahu Teala Azze ve Celle Hazretlerini hoşnut edecek işlerle meşgul olacaksın. Allahu Teala'yı razı edecek işlerle meşgul olacaksın. Allahu Ekber, Allahu.